Sevgili kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Bugün burada Türkiye'nin geleceğini inşa edecek bir yuvanın açılışını yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde Türkiye'yi, Türk devletini, Atatürk ilke ve devrimlerinin etkin olacağı bir yönetime kavuşturacak, ülkenin başındaki hırsız şebekesini kovalayacak, Türk milletini içine düştüğü sıkıntıdan, fakr-ı zaruretten, başını eğik gezdirmekten kurtaracak doğru insanların olduğu Doğru Parti Ataşehir ilçe binasının açılışını hep beraber yapacağız inşallah. Bizler siyasetin yabancısı değiliz. Türk milletinin gönül telini titretmesini bilen insanlarız. Ömrümüz bizim Türk milletine hizmetle geçti. Ama şimdi hizmetin şekli değişmiş bu AKP tarafından. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir zaman bu kadar itibarsız hale düşürülmedi. Türk insanı hiçbir zaman bu kadar sıkıntı içine düşürülmedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün uluslararası kuruluşlar tarafından kara paraların aklandığı, uyuşturucu merkezi olan, teröre destek veren ülkeler sınıfına kondu. Bu bizim alnımıza sürülecek en büyük lekedir. Bu Atatürkçülerin ızdırap duyması şart olan çok acı bir durumdur. Bunların müsebbibi dinimize tasallut etmiş, seccade şeytanı dediğim din tüccarlarının bulunduğu AKP ve onun ucube yönetimidir. Biz demokratik rejim içinde anayasanın bize tanıdığı yetkilerle bu insanları geldikleri yere göndereceğiz. Biz bunun için bu yola çıktık. Türkiye'yi baştan başa eserlerle dolaştık, donattık. Şimdi de 2,5 senedir Türkiye'nin her tarafını geziyoruz. Her tarafta teşkilatlanıyoruz ve gümbür gümbür geliyoruz. Biz gittiğimiz her yerde Gerçekten parti teşkilatlarını kuruyoruz. Gerçekten bulundukları yöredeki insanlarımıza hizmet edecek teşkilatları kuruyoruz. Diğerleri gibi şirket kurmuyoruz biz. Bizde herkes gönlüyle, kendi olanaklarıyla, kendi imkanlarıyla hizmet ediyor. Sizlerden ricamız bize, yani öz evlatlarınıza, bu milletin insanlarına, bu millete hizmet için yola çıkmış insanlara destek vermenizdir. Onlara sahip çıkmanızdır. Özellikle bugün Türkiye'de sıkıntıyı en çok kadınlarımız çekiyor. Evde, mutfaklarda tencere kaynamıyor, dert kaynıyor. Gençlerimiz işsiz. Türkiye'de kalkınma durmuş, Türkiye'de imar durmuş. Bir avuç sahtekar çete müteahhidi ülkenin kanını emiyorlar. Kanını emdiren de o sülükleri bizim ensemize yapıştıran Recep Tayyip Erdoğan'dır. Başka kimse değil. Bunlar açık açık konuşulacak önümüzdeki günlerde. Hem televizyonlarda hem bütün meydanlarda. Türk milletini ayağa kaldıracağız. Türk milletini ayağa kaldıracağız. Atatürk'ün bütün ilkelerini, bu cumhuriyet düşmanlarını sandığa gömünceye kadar ilelebet bu mücadelemiz devam edecektir. Ben değerli başkanıma, arkadaşlarıma böyle güzel bir yuvayı sizlere armağan ettiği için teşekkür ediyorum. Burası bir hacet kapısı olacaktır. Burası dert dinleyecek bir kapı olacaktır. Burası dertlerinize çözüm olacak bir kapı olacaktır. Bu kapı anayasanın ilk 6 maddesine inanmış, Türk milleti şemsiyesi altında ülkenin bütünlüğüne, insanlarımızın eşitliğine, dürüstlüğe ve siyasi ahlaka inanmış herkese açıktır burası. Hangi partiden olursanız olun, hangi etnik kökenden olursanız olun, ana diliniz ne olursa olsun, Türk bayrağı ve Türk milleti şemsiyesi altında huzur içinde yaşamak istiyorsanız, bu siyasi harekete, Doğru Parti hareketine destek vermek zorundasınız. Türkiye'nin tek milli muhalefet partisi biziz. Bakın bugün yeni kurulan partiler var. Davutoğlu'nun kurduğu partide var. Babacan'ın kurduğu partide var. Bugün ülke sıkıntıdaysa, bugün insanlarımız çile çekiyorsa, bunların en büyük günahı Davutoğlu'dadır ve Babacan'dadır. Bir tanesi Türkiye'nin bütün cumhuriyet eserlerini satmış, onun altında imzası vardır Babacan'ın. Çıksın şu mikrofonlardan Türk milletine Telekom'u nasıl özelleştirdiğini bir anlatsın bakalım, görelim. Bu Davutoğlu denen adam Suriye'de 100 binin üstünde Müslüman kadının, kızın tecavüze uğramasına sebep olan Suriye belasını başımıza saran adamdır. 9 milyon Suriyeliyi bugün biz bakıyoruz, besliyoruz. Ama kendi insanlarımız aç. Kendi çocuklarımıza iş bulamıyoruz. Bunların hepsini çözeriz. Niyet iyi olduktan sonra Cenab-ı Allah da yardım edecektir. Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Sizlere de teşrifinizden dolayı teşekkür ediyorum.